E, bu soru Atatürk'ün bir sözüyle başlayan soru. Atatürk, ben ekonomik hayat deyin, deyin, denince ziraat, ticaret, sanayi faaliyetleri ve bütün bayındırlık işleri ne birbirinden ayrı düşünülmesi doğru olmayan bir bütün sayarım sözünü kullanıyor. Bu aşağıdakilerden hangisinin önemine değinilmiştir diyor. Şimdi bakın burada ziraat deyince tarımdan bahsedeceğiz. E, ticaret, e, diğer bayındırlık işleri deyince hizmet sektöründen bahsedeceğiz, sanayiden bahsetmiş aynı zamanda. Yani tüm ekonomik faaliyetlerin, tüm sektörlerin bir arada olması, dengeli olması gerektiğine dair, onun önemine dair bir cümle kullanmış. Dolayısıyla cevabımız C olacak. Soruda beş tane ova var. Bu ovaların iklim özellikleri verilmiş. Ee, hangi ovada tarımda nadasa bırakılan alanların oranı daha fazladır diyor. Şimdi nadas dediğimiz şey hmm, su sorunu olan, yağışın az olduğu, e, sulamanın yapılamadığı yerlerde tarım alanlarının sürülerek bir yıl ya da iki yıl boş bırakılmasıdır. Yani kurak olan bölgelerde uygulanan ilkel bir tarım yöntemidir. Dolayısıyla nadasa bırakılan alanlar fazlaysa o bölgede kuraklık ve yağ olmalı, yağış miktarı az olmalı ya da buharlaşma fazla olmalıdır. Bunu da nerede görüyoruz? Dördüncü ovada bakın yazlar kurak geçiyor, yağış miktarı az, buharlaşma şiddetli. Mesela bu neresi olabilir? Türkiye'de İç Anadolu olabilir, Güneydoğu Anadolu olabilir. Cevabımız D olacak. Parçada doğalgazla ilgili bilgiler verilmiş, özellikleri, kullanım alanları, çıkarıldığı, işlendiği yerlerle ilgili bazı bilgiler verilmiş. Bu verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bakalım çevre sorunlarına olan etkisi diyor. Bakın doğalgaz daha temiz bir yakıtmış. Diğerleri kadar kül, partikül yaymadığı için doğru, çevreyle daha dost olan bir enerji kaynağı. Mesela kömüre göre doğayı daha az kirletir. A doğru. Dış ticaretteki yeri diyor. En çok nereden alıyormuşuz doğalgazı? Rusya Federasyonu'ndan alıyormuşuz. Ee, ithalatımız oldukça fazla. En çok, evet, bu da dış ticaretteki yeri hakkında bilgi verilmiş. Elektrik üretimindeki payına baktığımız zaman doğal gazın elektrik üretimindeki payı fazladır diyor. Tamam. İthal edildiği ülke Rusya dedik, o da doğru. Kullanıldığı termik santrallerin adı deyince bakın Sarayköy ve Germencik Aydın'da e, termik santrallerde doğal gaz kullanılarak elektrik elde ediliyormuş. Bu yanlış bir bilgi.
Bunlar Sarayköy ve Germencik jeotermal enerji santrallerinin bulunduğu elektrik üretilen santraller, doğal gazlı elektrik üretilen santraller Ovaakça, Hamidabat ve Ambarlı'da bulunuyor. Dolayısıyla cevabımız E olacak. Türkiye'de hayvancılık, bazı bölgelerin hayvancılık faaliyetleri açıklanmış. Hangisine yer verilmemiştir diyor. Asıl geçim kaynağı hayvancılık ve büyükbaş hayvan besleniliyor deniliyor. Mesela Türkiye'de Erzurum Kars çevresinde yapılan bir şey bu. Artık bölge kavramları çok kullanılmıyor ama Doğu Anadolu'da en önemli geçim kaynağı öncelikle hayvancılık. Doğu Anadolu hakkında bilgi verilmiş. Bakın kıl keçisi diyor. Kıl keçisi dediğine göre Toroslar'da yaygın olan bir hayvan türü bu. Özellikle Akdeniz bölgesinde yaygın kıl keçiciliği, kıl keçisi beslemesi. Diğerine bakıyoruz. Kümes hayvancılığı çok gelişmiş, ağır hayvancılığı çok gelişmiş diyor. Bu da neresi olabilir? Ee, Marmara olur. Nüfusun. Ha bir de balıkçılık da var diyor. Doğru, balıkçılık da varsa hani Ege ile Marmara arasında tereddüt ettim ama balıkçılık, ağır hayvancılığı ve kümes hayvancılığı diyorsak burası Marmara. Son hayvancılığımız da bozkırlardan dolayı küçükbaş mera hayvancılığı, bu da İç Anadolu. Geriye A seçeneği kaldı dörtte. Ege ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Ee, Türkiye'de sanayinin belli bölgelerde yoğunlaşmasını etkileyen faktörlerle ilgili bir soru. Şimdi enerji üzerinden sorulmuş soru. Bazı sanayi kuruluşları enerjiye yakın oluyor. Hangisi bunlardan biri değildir diyor. Şimdi bakın enerji kaynakları deyince e, burada rüzgar türbinleri ülkenin e, batısına kuruluyor. Doğru, enerjiye yakınlık söz konusu. Afşin Elbistan'da termik santrali deyince burada lignit kömürü var. Enerjiye yakın termik santral kurulmuş. Karabük'teki demir çelik fabrikaları yine e, demir çelik fabrikalarında taş kömürü kullanılır. Bu da enerjiye yakın. Akdeniz bölgesinde de güneşten enerji elde ediliyor. Bu da yine yakınlık söz konusu burada ama B seçeneğinde Batman'da petrol rafinerisinin kurulması deyince petrol rafinerisinde ham madde petroldür ve Batman'dan çıkar. B seçeneğindeki sanayi kuruluşunda ham maddeye yakınlık söz konusu. Türkiye'nin coğrafi konumu ile ilgili bir e, soru verilmiş burada. E, Türkiye Asya ve Avrupa kıtasında bulunuyor. Orta Doğu ülkeleri Hazar Havzası ve Avrupa ülkeleri arasında yer alıyor diyor.
Türkiye'nin bu özelliği aşağıdaki ulaşım sistemlerinden hangisini daha çok etkilemiştir diyor. Şimdi burada bakın Hazar Havzası ve Orta Doğu ülkeleri deyince aklımıza enerji kaynakları gelecek. Petrol ve doğalgaz gelecek. Batı'da da Avrupa var, sanayileşmiş ülkeler. Bunlar da bu enerji kaynaklarını fazlaca kullanan ülkeler. Dolayısıyla bir tarafta enerji kaynaklarını üreten, diğer tarafta da tüketen ülkeler olunca bunlar arasındaki bu enerji kaynaklarının taşınmasında Türkiye köprü konumunda olacak. E, petrol ve doğalgazın taşınma şekli de daha çok boru hatlarıyla olduğu için boru hatları ulaşımını daha çok etkiler bu durum. Cevabımız B olacak. E, Türkiye'nin turizm stratejisiyle ilgili bir soru. E, burada alternatif geliştirilmesi hedeflenen bazı alternatif turizm e, türlerinin e, gelişebileceği yerler verilmiş. Coğrafi koşullar düşünüldüğünde hangisinin yeri yanlıştır diyor. Bakın bunlardan baktığımız zaman yat turizmi Antalya çevresi diyor. E, deniz olan yerlerde, koy ve körfezlerde, turizmin geliştiği yerlerde yat turizmi gelişir. Kış turizmi dediğimiz Doğu Anadolu'da dağlık olması, karlı gün sayısının fazla olması kayak turizmini, kış turizmini etkiler. Yayla turizmi zaten Doğu Karadeniz'de son derece gelişmiş, yaylalar oldukça fazla, o da doğru yerde. Ekoturizm deyince çevreyle ilgili, doğayla ilgili olan turizm, bu da doğru. Termal turizmi ise İç Anadolu'da göstermişler. Bir yerde termal turizmin gelişebilmesi için o yerin kaplıca bakımından, ılıca bakımdan zengin olması gerekir. Fay kaynaklarının, fayların olması gerekir. İç Anadolu fay hatlarının fazla olmadığı yerlerden bir tanesi. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak. Termal turizmin geliştirilmesi gereken, hedeflenen yer yanlış gösterilmiş. Bir tablo var ve Türkiye'nin dış ticaretinde önde gelen ülkelerle ne kadar ticaret yapıldığı milyon dolar olarak verilmiş. Yalnızca bu tabloya bakacağız. Hangi yorumu yapamayız diyor. Şimdi bakın burada ihracat deyince atmaktan, yani satıyoruz. İthal deyince alıyoruz. Bununla ilgili aslında seçeneklere baktığımız zaman hiç tabloyu, tabloda verilenlere bakılarak doğrudan cevabın D olduğunu görebiliyoruz. Mesela bu tabloda hangi ülkeyle ne kadar ihracat, ne kadar ithalat yapıyoruz? Ne alıp ne sattığımız yazmıyor. Doğalgazla ilgili hiçbir bilgi yok. Dolayısıyla doğalgazın hani e, ne kadar alındığı ile ilgili bir e, veri olmadığı için bu yorumu yapmamız yanlış olur. Cevap D. Diğerlerine baktığımız zaman ihracatın ithalatı karşılama oranı e, Irak'ta en fazladır diyor.
Ee, ihracat miktarı ile ithalat miktarını karşılaştırdığımızda doğru. Dış ticaret açığı dediğimiz zaman fazla alıp az sattığımız zaman açık vermiş oluruz. Rusya ile dış ticaret açığımızda en fazla çok fazla mal almışız, çok az satmışız, açık çok fazla. En fazla ihracat yapılan ülke Almanya'dır diyor. Verilere baktığımız zaman yine doğru. Irak'la yapılan ticarette dış ticaret fazlası var diyor. Sat, daha çok satmışız, az almışız. Bu da doğru. Cevabımız D olacak arkadaşlar. Bölgesel kalkınma projelerinden biri olan D A P projesi ile ilgili, onun amaçları ile ilgili bir takım hedefler verilmiş. Hangisi bunlar arasında yer almaz diyor. Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar öncelikle projenin kapsadığı alandaki başlıca geçim kaynaklarını düşünmeniz lazım. Potansiyelini düşünüp ona göre cevap vermeniz gerekiyor. Mesela Doğu Anadolu'da en önemli geçim kaynağı ne? Hayvancılık. Tarım öyle çok yapılamıyor. Yani iklimi tarıma çok müsait değil. Tutup da orada zeytin yetiştiremezsin. Sebze zor yetişir. Turizm koşulları da çok, hani kültür turizm gelişmiş ama farklı turizm kollarını çeşitlendiremezsin. Hayvancılıkla ilgili hedefleri koyabilirsin ancak. Bakıyoruz ne olabilir? Ee, şimdi meraları ıslah etmek doğru hedeflerden birisi. Çünkü ahır, şey, mera hayvancılığı var. Meraları ıslah etmemiz gerekiyor. Turizmi çeşitlendirmek olamaz. Ee, potansiyel kültür turizmi, dağ turizmi e, potansiyeli yüksek. Onlarla ilgili bir şeyler yapılabilir. Ürün çeşitliliğini artıramayız dediğimiz gibi. Çünkü iklimi müsait değil. Hayvancılığın önemini iç ticarette artırabiliriz. Yani hayvancılıkla ilgili olan bir ve dört numaralı hedefler D A P, D A P'ın bünyesindeki illerin hedefleri arasındadır. Cevabımız e, yer almaz dediğine göre iki ve üç olacak. Ben yer alırı e, arıyorum burada. Evet, cevap C olacak. Turizm ve ürün çeşitliliği D A P'ın hedefleri arasında olamaz. Burada Türkiye'deki termik santraller verilmiş. Hangisinin enerji kaynağı diğerlerinden farklıdır? Şimdi ter-, Türkiye'deki termik santrallerde petrol, doğalgaz, taş kömürü ve lignit kömürü kullanılıyor. Bakın e, Yatağan, Soma, Çayırhan ve Tunçbilek. Bunların hepsi lignit kömürün çıkarıldığı yerler. Ligniti yakarak enerji elde ederiz bu santrallerden. Ee, Sarayköy ise Denizli'dedir. Burada da kaplıcalar vardır. Sıcak sulardan yararlanarak jeotermal enerji elde ederiz. Cevabımız B olacak arkadaşlar.
Ee, Türkiye'de serbest bölgelerle ilgili bir soru, hangisi kuruluş amaçlarından biri değildir diyor. Ee, serbest bölgeler e, deyince tica- daha çok ticarete yönelik. E, çünkü limanların olduğu yerler e, genelde ticarete yönelik amaçları var. Bakın B seçeneğinde kentleşmeden bahsediyor. Çarpık kentleşmeyi önlemek gibi bir amacı olamaz serbest bölgelerin. Cevabımız B olacak. Bölgesel kalkınma projeleriyle ilgili bir soru. Türkiye'deki dört proje burada verilmiş. Hangileri sulama projeleridir diyor. Sulama projeleri olan, öncelikle bir projenin sulamaya yönelik olup olmadığını yorumlamak için kapsadığı illerin iklimini düşünmek gerekir. Kuraklık sorunu olan, su sorunu yaşayan yerlerdeki illerde bu tür projeler geliştirilebilir. Bunlardan bir tanesi K O P, Konya Ovası projesidir. Konya Ovası'nı Göksu Nehri'nin sularıyla e, sulayarak tarımsal üretimi artırmaktır amaç. Doğu Karadeniz Türkiye'nin en çok yağış alan yeridir. Burada böyle bir projeye gerek yok. Güneydoğu Anadolu projesi de burada Fırat ve Dicle nehirleri var, e, kuraklık var. O yüzden Türkiye'nin en büyük sulama projesi bu. Bu da olur. bir ve üç olacak cevabımız. Hmm. Doğu Anadolu projesi deyince Doğu Anadolu'da zaten tarımsal faaliyetler kısıtlı. Sulama projeleri yaparak e, tarımı artıramazlar. Dolayısıyla e, Doğu Anadolu'da olmaz. Cevabımız B oldu. Balıkçılıkla ilgili bir soru. E, balıkların göç yolları üzerinde bulunan yerler deniz balıkçılığında önemlidir diyor. Hangi yerde buna dayalı olarak balıkçılık gelişmiştir diyor. Şimdi balıkların göç etme e, durumları şöyledir. Yazın havalar ısındığı zaman Akdeniz'deki, güneydeki balıklar boğazlardan geçerek Karadeniz'e giderler. Ee, kışın da hava soğuduğu zaman Karadeniz'deki balıklar Akdeniz'e doğru göç eder. Yani göç yolları üzerinde bulunan yer Marmara Denizi'dir. Marmara Denizi'ndeki boğazlar göçte önemlidirler. Bu yüzden buralarda deniz balıkçılığı da gelişmiştir. Cevabımız üç olacak. C yani. Türkiye'nin tarımı ile ilgili bir soru. Türkiye haritasında iki ürünün, coğrafi ürünün dağılışı gösteriliyor. Bu ürünler hangileri olabilir deniliyor. Bakın birinci ürüne baktığımız zaman yetiştiği alan çok sınırlı. Sadece Doğu Karadeniz'de var, Rize çevresinde var.
Bunu fındık mı çay mı karıştırabilir öğrenciler. Fındık sadece Doğu Karadeniz'de değil, Karadeniz'in tamamı ve Marmara'da, yani Karadeniz kıyılarıyla Marmara'nın kuzeyinde fındık tarımı var. Dolayısıyla birinci ürün siyah olan çay. Diğeri de Marmara'nın güneyi, Ege kıyıları, Akdeniz kıyıları, Güney Doğu Anadolu'nun batısı. Burada da Akdeniz ikliminde yetişen bir üründen bahsediyoruz. Bu da zeytin olacak arkadaşlar. Cevabımız B olacak.